Bilecik ve Düzce'de %99, Edirne'de %91, Bursa'da %84, Sakarya'da %76, Kırklareli'nde %71, Kocaeli'nde %63'tür. Sadece sayılan iller değil, tüm Türkiye İstanbul'un temaslısıdır. Gelişme salgınla mücadelede 83 milyonu ilgilendirmektedir. İstanbul'da durumu kontrol altına alamazsak salgın baş edilebilir olmaktan çıkacaktır. Nisan ayında yaşadığımız tehlike de büyüktü. Hareket halindeki nüfusu 20 milyon civarında olan İstanbul'un salgının merkezi olmasını güç birliği yaparak, kuralları uygulayarak önledik. Şimdi benzer bir durumla karşı karşıyayız. Bu duruma neler yol açtı? İstanbul dünyanın en kalabalık kentleri arasında 14. sırada. Mesafe kuralına uymayı zorlaştıran bir şehir, iç içe yaşıyoruz. Virüsün yayılmasına çok elverişli hayat şartlarına sahibiz. Hareket halindeki kitle çok büyük. Kışı burada geçirmek üzere yoğun dönüşler oldu. Tıpkı memlekete gidişlerde Anadolu'da yaşanan vaka artışları gibi kurallara uyumun azalmasıyla birlikte İstanbul'da salgın hızla tırmandı. Tehlike karşısında teyakkuza geçebiliyoruz. Ama riski savar savmaz hayatı akışına bırakıyoruz. Karşılaştığımız ve tüm ülkeyi riske atacak durumun tarifi budur. Salgınla savaşta disipline ve uzun süreli başarıya ihtiyacımız var. Düştüğümüz yerden kalkmak her zaman mümkün olmayabilir. Kişilerin göstereceği küçük ihmallerin bedelleri büyüktür. Bedelleri birlikte ödemek zorunda kalabiliriz. Bedel hasta düşmekten fakirleşmeye kadar çoktur. Sevgili İstanbullular, kurallara uyabilmek için baş etmekte en çok zorlandığımız engel kalabalıktır. Sosyal mesafe kuralının uygulanabilir hale gelmesi pek çok, pek çok durumda şartların iyileştirilmesine bağlı. Geçtiğimiz 6 gün boyunca bakan yardımcılarım ve ekibimle bu konuda çalıştık. İl ve ilçe mülki idare amirleri, büyükşehir ve ilçe belediyelerinin yöneticileriyle kamu kurumlarının yetkilileriyle bir araya gelerek sorun teşkil eden konuları ele aldık. Toplu taşıma, pazar yerleri, alışveriş ortamları ve çeşitli kent alanlarında kurallara uyulmasının kolaylaştırılması için çalışma yapılmasını, planlamaya gidilmesini istedik.
Toplu taşımaya ek seferler konması, kamu kurumlarında organize sanayi bölgeleri dahil özel sektörde iş saatlerinin yine sosyal hareketlilik kaynaklı teması azaltacak şekilde yeniden düzenlenmesi ele alınan konular arasındadır. Kurumlardan uzaktan erişimle evde çalışma kolaylığı sağlamaları ayrıca istenmiştir. Çözüme en çok ihtiyaç duyduğumuz konu toplu ulaşımdır. Sosyal mesafenin korunamadığı toplu ulaşım en büyük risk kaynaklarındandır. Yolculuk dolayısıyla risk süresi uzundur. Bu çözümlerin üretilmesi salgının tırmanışının sebebi olan hareketliliği ve teması çok azaltacaktır. Saygıdeğer İstanbullular, hareketlilik şu an olduğu gibi devam ederse bu durumda artış 1 iken 2, 2 iken 4 şeklinde olmayacak. 1 iken 3, 3 iken 9 şeklinde tam bir tırmanış olacak. Çünkü virüs bir kişiden ortalama 3 kişiye bulaşıyor. Bugünkünün 2-3 katı ağır tablo, tahayyülü bile zor bir tablodur. Çözüm artışın nedenini kontrol altına almaktır. Hareketli azaltmak yani hayatı yavaşlatmaktır. Bunu nasıl yapacağız? Temel şart olarak maske, mesafe ve temizlik kuralına uyacağız. Koronavirüsün yöntemini virüse karşı kullanacağız. Virüs bir kişiden ortalama 3 kişiye bulaşıyorsa biz de hareketi ve teması 3'te 1'ine indireceğiz. Dışarı çıktığımızda 3 yere uğruyorsak bunu 1'e indireceğiz. Günde 3 kişiyle görüşüyorsak 1 kişiyle görüşeceğiz. Örnekler çoğaltılabilir. İstediğim hareketi ve teması 3'te 1'ine indirmenizdir. Bunu yaparsanız salgınla gerçekten savaşmış olacaksınız. Eğer bunu yaparsanız her gün işe gidip gelmek ve çalışmak zorunda olan insanlar tedbirleri uygulayacak koşullara sahip olur. Toplu taşıma araçlarında risk azalır. Kendimizi disipline sokalım. Sonsuza kadar değil, salgını kontrol altına alana kadar. Dışarıya 3 kere çıkmak yerine bir kere çıkın derken hayatınıza sınırlama getirmenizi talep ettiğimin farkındayım. Talebimin amacı hürriyetlerinizden toplum yararına fedakarlıktır.
Eğer maske, mesafe, temizlik kuralına uymazsanız, hareketliliği azaltmaya çalışmazsanız, sağlık çalışanlarımız yasal hakları olan izinleri daha uzun süre kullanamayacak. Eğer hayatlarımızı kendimiz disipline kavuşturamazsak, kurallardan çok daha ağır mecburiyetlerimiz olacak. Bu sebeple size şunu diyorum. Hareketli ve teması azaltın. Dışarı çıkmanız halinde tedbirden taviz vermeyin. İşverenlere sesleniyorum. Esnek mesai sistemine geçiş için elinizden geleni yapın. Şartlarınız uygunsa vardiyalı çalışmayı tercih edin. Çalışanlar bir aradaysa birinin hastalığa yakalanmasıyla hepsi temaslı olur. Tüm temaslılar mecburen izole edilir. Vardiya sisteminde risk azalır. Çalışanlarınızın sağlığını ve iş kaybını önlemek için doğru olan budur. Değerli İstanbullular, salgınla savaş tek başına kurumların gücüyle ve hastanelerle kazanılamaz. Gelinen noktada desteğinize daha önce hiç olmadığı kadar ihtiyacımız var. Mecburiyetiniz yoksa dışarı çıkmayın. Zorunlu olmayan ziyaretlerden kaçının. Hastalığa yakalanmayı göze alacağınız ziyaretleri yapın. Zorunlu olmayan seyahatleri yapmayın. Hastalığa yakalanmayı göze alacağınız seyahatleri yapın. Kalabalık ortama girecekseniz bunun hastalığa yakalanmaya değip değmeyeceğini düşünün. Maskenizi çıkarmayın. Virüsün size bulaşmasını göze alacağınız bir durum varsa çıkarın. Sosyal mesafe kuralına uymak mümkünken kurala uyun. Uymuyorsanız hastalığı göz ardı edecek kadar güçlü bir sebebiniz olmalıdır. Sevgili İstanbullular, rica ediyorum. Testi pozitif çıkanlar temaslılarını filyasyon ekiplerimize eksiksiz bildirsin. Yaşlılar ve kronik hastalığı olanlar kendilerini korumaya alsın. Zorunlu olmadıkça akrabalarla, başka ailelerle bir araya gelmeyin. Zorunlu olmayan kutlama ve törenleri erteleyin. Salgınla savaşın bu aşaması disiplin istiyor. Sağlık hizmetlerinde sistemin tıkanmasına yol açacak bir sorunumuz yok.
Kamu hastaneleriyle, özel sağlık kuruluşlarıyla, tıp fakültesi hastaneleriyle bir araya geldik. 112 acil servis ekiplerimizden filyasyon ekiplerimize kadar salgınla mücadelenin tüm birimleriyle buluştuk. Sağlık ordumuzla riske karşı organize olduk. Sizden şunu hatırlamanızı istiyorum. Her kapasitenin sonuçta bir sınırı vardır. Bu sınırı zorlamamak tedbirleri uygulamanıza bağlıdır. Tedbirler hayattan mahrum kalmak anlamına gelmiyor. Hayatı mantıklı şekilde yönetmek anlamına geliyor. Mevcut şartlara karşı hareketliliği 3'te 1'e indirmektir. Hareketliliği, teması azaltmaktır. Biliyoruz ki Covid-19 sadece kişilerin maruz kaldığı bir hastalık değil, toplumların maruz kaldığı bir hastalıktır. Türkiye'nin kalbinin attığı yerde başarmak zorundayız. İstanbul'u ve bize sunduğu her şeyi korumak zorundayız. Sağduyunuza güveniyoruz. İstanbul tüm yönetim birimleriyle harekete geçmiştir. Kararlı bir şekilde bizimle beraber olursanız salgını geriletmeyi başaracağız. Üzerinde görüştüğümüz tedbirlerin hayata geçirilmesinde emek sarf eden başta İçişleri Bakanlığımız ve teşkilatı olmak üzere Sayın Valimize ve bütün yerel yöneticilere teşekkür ediyorum. Bu gece Mevlüt Kandili, kandilinizi tebrik ediyorum. Dualarınıza hastalarımızı da dahil edin. Yarın Cumhuriyeti kuruyoruz. Kutlu olsun. Şimdi sorularınızı alabilirim.
Elif Küçük, Anadolu Ajansı. Sayın Bakan, 5 günlük İstanbul programınız kapsamında birçok hastaneyi ziyaret ettiniz. Kentteki vaka artışını da göz önünde bulundurursak hastanelerdeki izlenimlerinizden bahsedebilir misiniz?
Teşekkür ediyorum. Özellikle son dönem bahsettiğim şekliyle Türkiye'nin ortalama vaka sayısının %40'ının İstanbul'da olduğunu söylemiştim. Ve her geçen gün ağır hasta sayımızın da arttığını her gün verilen bilgilerden biliyoruz. İstanbul'da bildiğiniz gibi sağlık altyapımız çok güçlü.
Ciddi bir yatak kapasitemiz söz konusu. Özellikle son dönem 7000'e yakın yatak ilavesi söz konusu oldu. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hem şu an içinde bulunduğumuz Çam Sakura Hastanesi, Şehir Hastanesi, hem iki tane acil durum hastanesi bu dönemde devreye girdi. Her biri 1008 yataklı ve her biri 432 yoğun bakımdan oluşan hastaneler. Şu dönemde bu anlamda bir sorun olmadığını söyleyebilirim. İstanbul'da toplam yatak sayımız 48 bine yakın. Yoğun bakım yatak sayımız ise 9 bine yakın. Ve şu an İstanbul'da servis yatak doluluk oranımız %55. Yoğun bakım doluluk oranımız ise %66. Bu erişkin yoğun bakım yatakları için söylediğim. Ventilatörler içinde, solunum cihazları içinde doluluk oranımız %33. Yani şunu demek istiyorum, yoğun bakımlarla ilgili %66'dan kastım sadece Covid'li hastaların doluluk oranından bahsetmiyorum. Diğer hastaların da buradaki sayıya dahil olduğunu ve şu an yoğun bakımlarda ağır hastamızın toplamın %40'ı değil, vaka %40'ı, ağır hastamız %29-30'lar civarında. Dolayısıyla bu çerçeveden baktığımızda ortalama 500-550 ağır hastadan bahsetmiş oluyoruz. Halbuki bizim 9000'e yakın yoğun bakım yatağımız var. Buna tabii özel sektörde dahil olmak üzere. Bu 9000'in %34'ü şu an boş. Yani 3'te 1'i boş. Yani 3000 yatağın şu an boş olduğunu söyleyebilirim. Bu dönemde hem üniversite hastanelerimizle hem vakıf üniversite hastanelerimizle hem özel sektörle de görüşmeler yaptık. Özel sektör özellikle bundan sonraki süreçte özellikle pandemi hastanesi şeklinde değil, daha çok Covid'li hastaya ayrı bir birimde bakmak şeklinde yataklarının 1/4'ünü, %5'in, 25'ini ayırmak şeklinde bir yaklaşım içinde olduk. Dolayısıyla bu anlamda şu an İstanbul'da bir sorunun olmadığını, ama bu hiç olmayacağı anlamına gelmez. Bu vaka sayısının 2 veya 3 katına çıkma durumunda farklı tablolar karşımıza çıkabilir. O nedenle biz bu hassasiyeti özellikle anlatmaya, vatandaşımızın kurallara uyumunu özellikle bu dönemde fazlasıyla istiyoruz. Biz de bakanlık olarak Özellikle salgın sadece Sağlık Bakanlığı'nın bir sorunu değil, çözebileceği bir sorun da değil. Bu anlamda ilgili başta İçişleri Bakanlığımız dahil olmak üzere ilgili bakanlıklarla yakın işbirliği içindeyiz. Yerel yönetimler dahil olmak üzere bir işbirliğini birlikte toplu bir mücadele anlayışı ve yaklaşımı içinde olursak başarılı olabiliriz. O nedenle kamu kurumları olarak, devlet olarak üzerimize düşeni, bakanlıklar olarak üzerimize düşeni yaptığımızı ve yapmaya çalıştığımızı ifade etmek istiyorum. Vatandaşımızın da bu anlamda özellikle altını çok çizerek söylüyoruz. Çok tekrar olduğunu biliyoruz ama bundan başka dünyada bir çözüm şekli yok. Maske, mesafe ve temizlik noktasında çok hassasiyet göstermemiz, ayrıca kalabalık ortamlara karışmamamız, mümkün mertebe eve de misafir almadan daha bu dönemde teması azaltan bir yaklaşım içinde olmayı önemle istiyoruz. Teşekkür ediyorum.
Gürseli Kenarlı, Demirören Haber Ajansı. Bu artış hızıyla mücadele için İstanbul il özelinde ya da temaslı iller özelinde ya da ilçe ve saatler bazında bir kısıtlama söz konusu olacak mı önümüzdeki günlerde? Özellikle İstanbul'da korona partileri son dönemde akşam yapılan korona partileri de gündemde.
Şöyle bir bilim kurulunda da gündeme gelmiş oldu. Özellikle partiler anlamında gece 12'den sonra bildiğiniz gibi müzikli ortamların yasaklandığını biliyoruz. Bunun daha erken saatlere çekilmesiyle ilgili bilim kurulunun bir önerisi oldu. Önümüzdeki günler bu konuyla ilgili İçişleri Bakanlığımız bu öneri doğrultusunda bir duyuru yapmış olur. Bunu söylemek istiyorum. Evet.
Selim Bayraktar.
Ben bu arada vaka sayılarını da kusura bakmazsanız ben tabloları hızlı geçemedim. Onu buradan bugünkü tabloyu özellikle test sayımız 128.312, hasta sayımız 2305 daha da yükseldi. Hayatını kaybeden vatandaşımızın sayısı 75 kişi oldu. İyileşen hasta sayımız 1662. Ağır hasta sayımız ise bugün biraz daha artmış oldu. 1836.
Yani özetle bakıldığında test sayımızın daha arttığını, hayatını kaybeden vatandaşımızın 77 kişi olduğunu, ağır hasta sayımızın da biraz daha bugün arttığını söyleyebilirim.
Selim Bayraktar, İhlas Haber Ajansı. Sayın Bakanım, geçen hafta İstanbul'da bir pandemi toplantısı gerçekleştirdiniz ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu bu toplantıya davet edilmediğini söyledi. Siz bu konuda ne söylemek istersiniz? Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Öncelikle bu toplantı bir pandemi toplantısı değildi. Bu toplantı bir il hıfzıssıhha kurulu toplantısı da değildi. Bu toplantı sağlık teşkilatımızla, ilçe sağlık müdürlerimiz ve başhekimlerimizin katıldığı İstanbul'un durumunu değerlendirmek, hastane kapasitelerini değerlendirmek ve filyasyon durumunu değerlendirme toplantısıydı. Bir pandemi toplantısı kurulu değildi bu. Ve bu toplantıda ayrıca 5 gün ve şu an 7 gün oldu. Muhtemelen hafta sonuna kadar devam etmiş olacak. Bu bir hafta boyunca İstanbul'da olmam nedeniyle de devamında yerel yöneticiler dahil olmak üzere, sivil toplum kuruluşları dahil olmak üzere, üniversiteler ve özel sektör dahil olmak üzere bir takım toplantıları yapmak üzere de plan yapılmıştı. İstanbul'da ilçe belediye başkanlarıyla görüşülüp Büyükşehir Belediye Başkanı'yla görüşmeme durumu olabilir mi? Ve pazartesi günü de ilçe belediyelerimizle de görüşme yapıldı biliyorsunuz. Büyükşehir Belediye Başkanımız bu arada bildiğiniz gibi bir rahatsızlığı oldu. Ben buradan tekrar geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Toplantıdan önce bugün de kendim yer yer kendim arıyorum. Arkadaşlarımız yakın takipteler. Genel durumunun, sağlığının iyi olduğunu, ateş bulgusunun bugün itibariyle olmadığını, kendilerinde çok iyi hissettiklerini bugün de ifade etmiş oldular. Ben özellikle pandemi döneminin siyasi zemine çekilmesinin siyasilere bir şey kazandıracağına inanmıyorum. Ve bu anlamda da siyaset zeminine çekilmemesi için de Burada mücadele edeceğimizden de emin olun. Yani siyaset zemininde çekilmemesi noktasında da bir kararlılık içinde olacağımızı ayrıca ifade etmek istiyorum. Teşekkür ediyorum. Bu arada işbirliği, bu arada bütün iletişim kanallarımızın da açık olduğunu çok rahat görüşüldüğünde söylemek istiyorum. Evet.
Fatma Demir Turgut, TRT Haber. Efendim, koronavirüse karşı geliştirilen aşılar tüm dünyada büyük bir ümit ve heyecanla bekleniyor. Ülkemizde de hem Almanya'nın geliştirmiş olduğu hem de Çin Halk Cumhuriyeti'nin geliştirmiş olduğu aşıların faz 3 çalışmaları yapılıyor. Şu ana kadar kaç kişi aşılandı? Ön rapor nedir aşılarla ilgili etkinliği konusunda? Ülkemizde Aralık ayında aşılamanın olacağını söylemiştiniz. İnaktif aşının, Çin Halk Cumhuriyeti'nin geliştirmiş olduğu aşının ve 5000 doz, özür diliyorum 5 milyon doz aşının uygulanacağını belirtmiştiniz. Neler söyleyeceksiniz aşıyla ilgili?
Teşekkür ediyorum. Ben yerel aşıdan hemen başlayayım. Yerel aşı ile ilgili bildiğiniz gibi 16 yerli aşımızın çalışması devam ediyor. Ve bu aşılardan faz çalışmasına, insan çalışmasına erken çok yakın olan 3 tane aşı olduğunu daha önce söylemiştim. Bugün özellikle bizim İDEA dediğimiz deneysel araştırma laboratuvarımızı da Türkiye'de önemli bir laboratuvar, uluslararası akreditasyonu olan bir laboratuvar. Bugün ziyaret etmiş olduğum bu aşıların toksikoloji ile ilgili çalışmaları artı sterilite ve standartizasyon çalışmalarının yapıldığı bir yer. Hafta sonu için sterilite ve standartizasyon çalışmalarının bir aşı için biteceği ifade edildi. Eğer bu hafta sonu itibariyle istenilen şekliyle tamamlanırsa gelecek hafta muhtemelen ilk insan uygulamaları başlayabilir. Ama ondan önce bildiğiniz gibi 5 gün karantinaya alım süreci var. Ve bununla ilgili de muhtemelen gelecek hafta karantinaya alım süreciyle birlikte ilk insan uygulaması başlamış olacak.